Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka CS 1.6 efsane maplerinden birisini oynuyor olacağız. The Ultra Westwood map'i. Şu an bunu izleyen herkes ağlıyor, gözü yaşlı. Tabii ki hala 1.6 oynayan arkadaşlar hani şu an mutlular, vay be CSGO'da da mı diyorlar ama ben bu map'i gerçekten CSGO'da yeni gördüm ve aşık oldum. Ben size istisnasız şunu söyleyeyim. 1.6'da oynamayı en çok sevdiğim map buydu arkadaşlar. Bu arada daha fazla bu tarz CS 1.6 maplerinin videosu gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz de abone olarak destek vermeyi unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Hazır mısınız? Ekipleri kurduk bu arada.
Hazırız.
Karşıda baya hani güçlü kişiler var. Bizde de maskar var. <laughs> Maskar var ama <laughs>
Ne var başka? Söyle. Evet söyle. Vur vur.
Bekir var.
Vur yüzüme vur. Vur.
Aa!
Öyle ölürsün işte.
Öldü.
Maskar olduğu için kaybedebiliriz.
Cyber'dan çok vurmazsan bak adım maskar değil. Bak bunu
Evet beyler,
Sağda adam öldü.
söylüyorum.
bak beyler, herkes şu anda videoyu izleyen herkes in yoruma Cyber'dan çok vurmazsam adım maskar değil diyor. Hadi bakayım.
Evet çünkü adım Gürkan abi.
<laughs>
Ya
Bu kadar basit abi yani.
Hadi bakalım. Bekir kardeşim.
Abi yarabbim.
Bu arada biz Bekir'le CS 1.6'dan tanıştık ve hep ikimiz de bu map'i ezbere biliyoruz.
Ha?
Bekir kardeşim.
Ben de biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Ben de biliyorum.
Kardeşim ölüyorum. Kardeşim ölüyorum. <laughs> Global çıktı.
İyi ezber.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sahibi çıktı. <laughs> Oyun sesini az daha açayım de. Çok sıkıntı yaratacağım sandım. Heh. Bu arada hemen şöyle bir konuya değinmek istiyorum.
Ağzına sıçayım.
Arkadaşlar benim için CS 1.6'nın yeri hani doldurulamaz oyunlardan bir tanesiydi ama bu doldurulamamasının sebebi bir eskideki anılar, iki de bir tek Sado kaldı, alırız.
Korktum.
Bir eskideki anılar, ikincisi de arkadaşlar hani <clears throat> oyundaki maplerdi.
Bomba here.
Çünkü CS 1.6'da oynadığım mapleri ben hani çok seviyordum. İşte Pool'da olsun, Westwood özellikle oynadığım mapler ve modlar olarak ben çok seviyordum ama şimdi bu maplerin CSGO'ya gelmesi, yani hepsini tek tek CSGO'ya yapıyorlar. Bir bakıma seviniyorum, bir bakıma üzülüyorum. Çünkü ben arada girip giriyordum.
Nostalji.
Şu an, ha. Evet.
Ah!
Arada girip oynuyordum CS 1.6'yı ama şimdi girip CS 1.6'da Westwood oynamanın manası yok.
Ödüm patladı.
Daha güzel grafiklerle, görüntülerle CSGO'da aynı map oynamak varken ne bileyim CSGO'yu biraz öldürür mü bu yapılan davranış? Görüşlerinizi bekliyorum yorumlarda. Şimdi 1-0 öndeyiz. Easy. Sado ağla.
Ha! Globalmış.
Maskara ağla.
<laughs> Bizde de MG Silver var lan.
Kardeşim.
Lan o ranked'ım, o ranked.
Ha okey.
Öldüm.
On ranked'ım unranked. Evet. Bu cümleyi de şöyle.
On ranked'ım on rank.
Kimimaro 2016 2017 pardon.
<laughs>
2017 aylardan bilmem ne. On ranked'ım
Şeydi.
Mart.
unranked
Kediyle
Ha
cümlesi de
sevişmeyi.
Mart'tayız doğru.
Mart ayına tarihe geçmesini istiyorum. 10 aha.
Kediler iyidir. Kediler iyidir ya bugün.
Babayı sat.
Ya. Kedileri sevişler ya.
10 ranked'ım unranked.
Ağlıyorlar.
Unranked pardon. 10 ranked'ım unranked. Dünyanın en güzel cümlesi.
10 ranked'ı 10 rank.
<laughs> Hayır.
Mantıklı bence abi. Mesela 10.
10 mal. 10 ranked'ım unranked.
Bak şimdi. Aynen öyle işte bak. Hani 10 ranked atmış. 10 ranked atmış.
Bence de mantıklı.
Ne diyorsun lan sen?
Hani 10 maçtan 10'u atmış. Anladın mı?
Amin güzel kardeşim.
<laughs> Çünkü söyledim.
Cümlemize inşallah.
Cümlemiz amin.
Öldüm. Kaybettik.
Ne kaybettik?
Ne dedin sen?
Ne demek maskara yaşıyor mu?
Ya benim bu planla kaybet.
Ya maskara yaşıyor, easy win. <laughs> Pardon, maskara yaşıyormuş,
Bak şimdi.
Kaybettik abi.
kaybettik.
Silah at, silah, silah at. At silah.
Neredesin? Ha ona diyormuş.
Maskar.
Ananı sikeyim.
<laughs> Maskar.
Abi bir an önüme çıktı.
Maskar.
Heh.
Eli al.
Bıçak.
Lan saydın arkasında.
Hani ya dur dur
Bıçak. Eli al bıçak.
Bir an
Eli al bıçak.
yapmadım be.
başka bir an inandım.
Eli al bıçak. Kaybettik.
Cyber sen var ya o kadar ibnelik yapıyorsun ki.
<laughs>
Bak bir an alacağım filan düşündün. Dur sustun.
Maskar var ya, bıçak deseydi getirip salacaktım kardeşim.
Ben de salacaktım.
Aa. Oho.
Ya AWP almış ya.
Mutlu, inandın mı sen? Ne güzel çalattım bak.
Yandık abi, tek oynayabildiğin silah zaten.
Aha ağla.
Bir de bu map'te AWP.
Allah. Öldüm. Ölmedim pardon.
Ya 70 vurdum.
Mal o ya, bir şey olmaz.
Yetmemiş. Aha sıkıyor. Sıkma lan it. Şuradan mı geldi mermi, ben mi yanlış? Sıkma lan. Ah, sen.
Merhaba. Birileri var.
Evet, yarışmacımız global.
Bu ne lan? Illuminati. Maskar gel bir.
Burada.
Nasıl
Gel buraya
Burada.
geleceğim?
gel.
Bak orada orada. Gördüm. Ha, anılmış maskarmış falan.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Bak merdiven var orada, gel. <laughs> Gel hadi gel. Abi Ender göz. Ender gözü. Illuminati göz. Aa. Du, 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 du.
Tamam.
Sado öyle ya. Pato tryhard. İyi ki bir glow. Ananı satayım.
<laughs> Abo.
Ohohoho.
Kardeş nerede o? Ya Sado. Oğlum eğlenmek için oyna şu oyunu ya.
Yarım saattir çatıda shift'le geziyor.
Eğlenmek için oynuyorum oğlum.
Bu nasıl eğlenme oğlum?
Bu ne abi?
Sado'nun eğlenmesi bu.
Geçmiş ağacın arkasına küçücük bir noktadan aim pusuyor.
<laughs>
Eğleniyor.
Hayır hayır, pusmuyor. Yarım saattir çatıda geziyor biliyor musun shift'le?
Ben eğleniyorum abi.
Ben göstereceğim size eğlenmeyi.
İnsan bir yürür.
Yarışı eğlence tarzı.
İnsan bir yürür, bir şey yapar.
Oğlum ayda yılda bir giriyorum, bari şey yapmayayım. Ne rezil olmayak videoda.
Ya ne rezili oğlum. Zaten ilk el ace yediğinde rezil oldun, daha ne olacaksın?
Oo laf soktu bir saniye.
Bir saniye abi.
Harika.
Bir saniye.
Keşke sadece laf olsa falan dermiş. Tamam.
Beyler Sado hileyi açtı, dikkatli oynayın.
Dermiş ama.
Oğlum rushlıyorlar bak.
Dur eğil. Kalk.
Ananı satayım.
Orada bir tane daha var.
Granet aa olmadı, granet gene sekti.
Ruthless! Ya benim dikkat dağınıklığım var. Pembe gözüme ışık geliyor. Ah, çok gıcık. <laughs>
Bombayı kurla turuncu.
Evet.
Sonuncu
Ananı.
Maskar ele al.
Etmiyor.
Cyber'dan fazla vurmazsam adım maskar değil.
Ve vurmadı.
Anıl Anıl bana bakın. Bana bakın. Bundan alıyoruz beyler. Bak buradayım. Hadi.
P90 aldı abi iddiasına varım.
Go.
Ya ne oğlum ben P90 alır mıyım kardeşim?
Go. O almaz, ben alırım.
Hayır abi dedim ki eğer Cyber benden fazla vurursa maskar değilim dedim.
Biri girdi ve vurdum.
Cyber benden fazla vurursa maske. Tam aynı bok. Mal.
Aa!
Ya abi bu sonu çok dur hayat lan. Şarım ama.
Nasıl?
<laughs>
Bu ne ya? Adam çıkıyor vuruyor çıkıyor vuruyor.
Ya.
Orospu olduk lan.
Push.
Yok kardeşim o senin. <laughs>
Ya şşt yapma şşt ya lütfen.
Nereden vurdu? Kardeş koşar mısın artık?
Koşuyoruz işte.
Allah Allah.
Altındaki evde, altındaki evde.
Valla.
Altında altında.
O da yürüse.
Abi ben böyle bir tryhard görüyorum. Bekir rush'la git öl ya. Bekir git öl ya. Bekir de yeri bilinmesine rağmen shift basarak dünyanın en anlamsız hareketlerini yapıyor.
<laughs>
Ve yere bakarak dışarıda silah <laughs> almaya çalışması. Evet arkadaşlar. This is Bekir.
Merhaba.
Merhaba diyor ya.
<laughs> Merhaba. Oğlum hep aynı yerde.
Aa!
<laughs> Düşerek ya.
Sado.
Oo beleş asist güzel.
Duru duru
Abi.
Bak şimdi.
dun.
Yalnız burada ayrımcılık var. Biz ahırda doyuyoruz abi. Ahır, ahır.
<laughs>
Maskar eğil.
Bildiğimiz ahır ya.
Eğil. Eğil eğil.
Beyler
Hayırdır lan siz?
Gel buraya. Buraya gel.
ekranıma nur indi de.
Buraya gel. Buraya eğil. Heh, kakaya. Dur. Eğil.
Hayırdır oğlum?
Beyler nur indi ekranıma, artık bir şey atmaz mısınız?
Wow! <laughs> Yedim headshotlardan ya.
Baba. Tamam beyler Ezvin.
<laughs> Beyler global'ı indirdim. Bir tanesinde on var.
Aha!
Var.
Seni seviyorum Rutles Görkem.
Götle.
<laughs> Derken.
Anladım abi. Kolay gelsin, iyi oyunlar.
<laughs>
Sağda, sağdaki evde. Sol.
Ya info verme, ağzına sıçtı.
Ağzına tüküreyim pü.
Yemek varken konuşma.
Oo.
Lan adam low HP.
<laughs> Oğlum 100 can ne zamandır low HP oluyor lan?
Ne sıkıyorsun et? Ben sana sıkıyorum mu?
Ne yüz oğlum.
Ağzına sıçtım yarat. Selamünaleyküm. <laughs> Be.
Abi çık vur onu. Çık vur onu. 60 canı var. 60 canı var.
Ya ben
What?
<laughs> Wow. Aa, bomba kurmuş.
Çocuğun
Allah Allah.
Önündeki yap.
atlamayla alakalı sıkıntıları var bu çocuğun.
Gir kanka.
Abi atlayamıyorum o çatıya.
Anıl arka kapıdan girdi.
Sado fark ettin mi abi? Evet yarışmacımız Kimimaro, evet.
Ne? Aa! Bomba patlıyor, ne sıkıyorsun?
Aa.
Ağzına.
Ya var ya Cyber otursan yemin ediyorum çözerdin.
Baba. Ya bomba.
Harbi çözerdin ya.
Kimimaro kapıyı taradı.
Kapıyı vurdu ya.
Allah çarpsın kapıyı taradı.
Oğlum 10 saniyem vardı lan. Kitim yok. Çözemezdim.
Kitin olsaydı çözmüştüm biliyor musun?
Maskar gel, maskar gel, maskar gel, maskar gel.
Kitim olsa çözerdim de kitim yoktu.
Ver onu kanka, onu ver. Bak gel gel gel. At onu. At. At at. At da vurayım. At. At at. At. Ben miydi? Ha değil. Hadi. Allah cezanı versin. Maskara gidiyorum ben.
Ya.
Lan ben o bombayı nasıl alacağım?
Alır.
Ya atamadım ya.
Fire in the hole!
Yine de müzik.
Oyuncu koptu buralar.
Ha burada hemen.
Sal, el sal sal.
Aa!
Oğlum bizimkiler ses de almıyor lan.
Bak bak. <laughs>
Kulaklık var mı acaba? Şüphe ediyorum.
Ben vuramadım ya.
Ya kardeşim Mr. Art oynamıyoruz.
Altında, altında sahip.
Ben de tryhard oynamıyorum. Normal oynuyorum.
Altında alt. Diğer altın.
Sus oğlum ya, bomba burada.
Söyle söyle nasıl? Söyle bakayım.
Diğer altında, diğer altın.
Pardon arka.
Ananı baba.
Ananı bak. Aldın hani.
Yaratık.
Oo!
Oh!
Hadi eyvallah.
Oh!
Hadi eyvallah.
Yalan attı.
Hadi eyvallah.
Flick shot attı.
<laughs>
Yalan attı.
Sado bir AWP atsana.
Abi.
Ha, he yalan he. He yalan he.
AK at bari birader.
Ya maskar ya.
Beyler oynamaya gerek var.
<laughs>
Oynamaya gerek var mı daha?
Helal lan sana.
Arda el aldı. Alo.
Ya bir de ace attım yalnız.
Oğlum Arda Cyber'a bir flick attı.
Bir de ace attım he.
Aman.
<laughs> Hadi eyvallah.
Dedi ex attı diye 3 kişiyiz.
<laughs>
Mal 3 kişi ölünce ace oldu işte.
Aa rushlamış.
Aa, rushlamışlar harbi.
<laughs>
Bismillah.
Oh! Oh!
Kendimizden geçtik.
Tamam abi siz kaşındınız bir saniye.
İlk defa bir el alınca. Duru duru dun. Va va va.
Wow, wow, wow.
Çatıda var.
Hadi canım. Hmm.
Ulan
<laughs> Altını ettin deme lan it. <laughs> Ananı sikeyim.
<laughs>
vallahi korktum.
Ne?
Altını ettin değil mi lan?
<laughs> Ya.
Ben oraya geç olduğunu bilmiyordum he.
O geçiş benim CS 1.6'da da en çok kullandığım yerde. Hep orayı kullanırdım.
Ya.
Denene.
Maskar. Kör müsün? Gözlerin lens mi? Burnunla mı kokuyorsun?
Ananı.
Burnunla mı görüyorsun maskar?
Ananı satayım.
Burnunda mı görüyorsun?
Ama problemimiz var abi.
Bekir.
<laughs>
Bekir ne?
Kardeşim kulağının yerinde ne var ki?
Kulaklar lens. Kardeş kulaklar lens mi?
Abi bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Maskar koklayarak buluyor adamları. Böyle olmaz ki.
Hayır. O kimdi koklayarak bulan? Canlı yayında buldu ya. Aslında değil mi o?
Asrın asrın.
Abi adam smoke'un içinde böyle yaptı bak.
Bot.
Yaptım.
Yaptı, pat buldu. Abi iyi ki bir orayı kullanıyoruz ha.
Selamünaleyküm. <laughs> Allah Allah. Tövbe. Abi reload atıyordum Bekir. M4'ü al la, M4'ü al, M4'ü al.
Maskar abi körsün sen.
Sağda la sağda. Ha.
Abi sen körsün kör.
Bak maskarı izliyoruz.
Ağla Cyber.
Yalnız bomba bizim base'de ha.
İnfo da veremiyorum.
<laughs>
Sado aldın eli ya. Sen de rahat.
Bak köre bak, köre bak. Köre bak. Kör.
Ace attım. Ace alın. Yok lan arada kaldı.
Adam oradan 3 kere çıktı, 3 kere.
Abi
Kör.
Arda alsana AP'yi.
maskar niye otizmli gibi oynuyor?
Ha pardon.
M4'ü at kardeşim o zaman.
Kör.
Al.
Köre bak.
Ya abi Arda.
Köre bak.
Çık çık çık.
Şey diyeceğim.
Bombayı al.
Çift barettelerle dalalım mı birbirimize? Bu ses de çok efsane olmaz mı?
Yoktur ben yaptım.
Şey birbirimize vurunca ban yiyoruz.
Allahu Ekber.
<laughs> Allah Ekber diyordu.
Ya abi.
Aha, sana düşerek öldü.
Ya bizim takımda düşme sorunu var ya.
<laughs> Abi tak.
<laughs> Be.
Ben sizin yerinizde olsam yerden oynardım.
Yer çekimi problemi var abi bizde.
Anıl evinden geliyor.
Vurma.
O değil, diğer önü. Biraz daha sola da sol. Heh, orası.
Kaç tane önü var?
Bir tane. Ama bak diğer önü.
Bekir ben senin verdiğin infoya güvenmiyorum kardeşim. İyi ki de güvenmiyorum.
Ya ben Bekir info veriyor ya aşağıda sandım, çatıdan gidecektim yoluma.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bekir'in verdiği infoya...
Bekir benim pustuğum yeri gördü mü?
Maskar. <laughs> Maskar. Gel.
Oğlum Bekir...
Ya abi Negev çektim bak.
Gel buraya.
Ne yap gelelim oraya?
Negev çektim bir şey yapayım dedim öldüm. Ve para yok şu an.
Hı? Hı?
Allah. Gördüm de tepki verdim.
What?
Watt lan tabi. Hem de kaç watt biliyor musun?
What? Hacı.
<laughs>
Hissettim ama What'ı hissettim.
Volt yalnız.
Volt değil mal, watt.
O what geldi bana.
Sonra Görkem ağaçların içine baksanıza.
Volt metre, watt metre, volt.
Ağaçların, ahırların içlerine bakın. Bu tür oyuncular genelde
Ahırın içinde misin?
Görkem bu eli alsın, bıçak atacağım ona.
Aha! Görkem!
Aha Görkem dur.
Yarı yarıya kardeşim. <laughs> Meydandayım.
Lan oğlum.
Asın beni.
Şaka yaptım, saçmalamayın.
saldım ben. Ben saldım oyunu.
Ya salsana işte abi.
Abi düşmeden öldü.
Ya salsana.
Düşmeden havada öldü adam.
Abi sal da alayım işte ya.
Ace attım bu arada.
İnfo bıçak.
13 kille takımı böyle sırtında taşıyan CyberRulz.
Bombayı alın bombayı. Bombayı al.
<laughs> Kayber.
Ya vurma işte, ağzına tükürdü. Püh.
Bağırma lan milletin için.
Bekir arkanda.
Oğlum bizde harbi düşme problemi var ya.
Kim o?
Ya gördüm ya.
<laughs> Öldü.
Vallahi billahi gördüm. Ya Save sıksam ne olacak?
Ön silahını.
Nerede? Özür, özür. Ben de seni seviyorum kardeşim, anlaşabiliriz.
Bomba nerede? Buradayım.
Sadrazam hile açtı.
Bomba nerede?
Bak bak nasıl vurmaya çalışıyor.
Bomba nerede biliyor musun? Şu an bana sıktığı yerde.
Mükemmel eğim Bekir Aksoy.
Ya ölsene be.
Bekir Aksoy.
25 abi.
Niye Bekir'i ifşa alıyorsun?
Ya!
Şşt, şşt, şşt.
Hayır ne oluyor?
Önünde.
Şşt. Ele alacağım.
Önünde.
I know. Because he bana sıktı daha önce.
Öldün sen şimdi.
Kafanı kör.
Kör ya bu sahibi.
Sensin kör. Mother kör.
Hareketlere bak.
Abi niye Anıl'ın 500...
Fakir kör. Motherfucker.
Sado Anıl'ın 500 canı var kanka. HS atman lazım.
<laughs>
Atarız, atarız anam.
Haberin olsun.
Sarı anam.
HS atamazsan kazanıyoruz.
Sado. Anladım abi.
Hadi git kur, hadi git kur.
Görüyorsunuz değil mi abi?
Oh, ah. Hadi kur, hadi kur, hadi kur.
Ya! 85.
Hadi.
Hadi, hadi kursana.
Hadi.
Hadi. <laughs>
Bizim takım neden damage atmıyor abi?
Gelsin.
Abi ya ben vuramadım.
Çünkü Sado ölüyorlar.
Onlar ayak parmaklarıyla oynamaya çalışıyorlar.
Ölüyorlar Sado. Ölüyorlar Sado. Ha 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 ha.
<laughs>
Dur dur dur, anlaş.
Maskar.
Lan
Anlaştık.
Ya Anıl öyle.
yalan attı mı? Yalan attı mı?
Bir saniye beni vurmaz mısınız? AP alayım. Boşa gitmesin yazık. Şuradan yiyorum. O da öldü.
<laughs> Maskar al sana
Ne çok.
Ben böyle oyunun ağzına.
AP kardeş.
Merhaba.
Merhaba merhaba, nerede?
Ya abi şifle gidiyorum, nasıl bakıyorsun?
Hile yaşlı oğlum var şu an hepimizde hile.
Ben yukarıda kimi?
Öyle mi?
Kim altında? Mas.
Arkanda.
Ah! Ya Bekir.
Ya.
Aaaa!
Kardeş kulağının yerinde ne var?
Allah.
Lens.
Ya arı.
Ya ama sol tarafta önümde bana tarıyordu.
Zombie City is easy.
Ya ağzını.
Sado tarıyor.
Ben taramadım lan, kimi Maro taradı.
Ya sus.
O kime miydi?
Hadi bir elde şeyde oynayalım.
Vallahi billahi ben taradım.
Bir elde T'de oynayalım, bitirelim.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Go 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 go.
Beni takip edin sakın.
Sahibi bak gel abi dinle beni bak bir bak bana. Bu yok etme taktiğidir abi.
Bayağı yok etti şu an.
Abi smoke atıyorlar sıçarım ama ben bunda öyle.
Kuruyorlar.
Yalan.
Ya.
What? Aa güzel.
Global'ı vurdum. Global'ı vurdum.
Globala vurdun. Hani bala.
Oğlum bu devirde global olmak tek bu tuşa bak.
Globala vurdun.
Allah belanı.
Tek bir tuşa bakıyor bu devirde global olmak. Anladın mı Sado, ince espriler.
Bıçak atacaktım.
Son el hadi.
Bıçak bıçak. Bıçak atacaktım.
Hadi son el hadi. Hadi yine son el.
Hadi bıçak, hadi bıçak atalım.
Bıçak.
Biz kazandık yine.
Abi bombayı bana at. At bana bombayı bana at bombayı. Bombayı atar mısın?
Fire yanıtıcı bomb yanıltıcı.
Atar mısın bombayı kardeşim? Teşekkür ediyorum.
Oo, iç savaş çıktı abi. Ben de bunu vurayım.
<laughs>
Sen niye bana vuruyorsun? <laughs> Ya.
<laughs>
Global'ın 36 canı kaldı.
Bir şey diyeceğim, adil değil ki.
What?
Ben sizin adamı vurdum.
Anladım abi Bekir.
İlan bizim de himze. Ben sizin adamı vurdum, siz de sizin adamını vurdunuz.
Grup. Merhaba. Nerede?
Diyorsa A'ya kurmayın lan.
Kur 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 lan, kur lan kur.
Ha bomba sende, bende değil.
Al attım, kur.
Niye attın kur? Para geldi.
Maskar TV oyuncusuna ait C4 bombası.
Kardeşim, sana ait yazması bağlılığının sana olduğu anlamına gelmiyor.
Abi ES attı onu.
Ya.
Gel bak vallahi son el.
85 ya.
Motherfucker.
Ya bir şey diyeceğim.
Son el, son el, son el.
Maskar sen Anıl'a neden?
Son el son el.
Anıl'a hiç mi vurmadın ya?
Hayır.
Ha, hem siz kazanırsınız son el.
<laughs> Bombayı atar mısın kardeşim?
Tamam tamam tamam.
Savaş çıktı abi.
Aa!
Aman koyayım. <laughs>
3 canı var Bekir.
Abi biz
Bekir 3 canı var.
oyuna ölü başladık.
Bizim takımdan ben ölmek istemiyorum abi.
<laughs>
Karşılıklı olacaksa ben ölmeyeyim.
Ya gene ben öleceğim.
Ya 3 canım var, 3 ayıp ulan pu.
Canıma Allah belanı.
<laughs> Öldüm.
Lan!
<laughs> Neyse
Çocuk
Alayım
arkadaşlar.
konuşamadı ya.
alayım.
Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.